Efendim öyle güzel bir eve misafir olduk ki çayımızı içtik. Bu sohbeti koyulaştırmak istiyoruz. O bir muhtar azası, aslında köyün her şeyine yetmeye çalışan çok özel bir kadın. Kim bu kadın? Bir tanıtalım efendim.
Ben Emine Yıldızoğlu. Ondan sonra babamın soyadıyla tanıyor herkes beni. Öbür soyadımı bilmiyorlar. İlerisi okumadık. Evvel kızlar okutmazlardı.
Yine ortaokula kadar okumuşsun Emine abla.
Ya, okudum. yetmiş üçte bitirdim. yetmiş üçte bitirdim. Ondan sonra işte burada evlendim. Burada kaldım. İşte ne yapayım, işte böyle şeyleri severim, aktifim. Köyün şeylerini yardım etmeyi, köyümü savunmayı çok severim. Köyüme çok sahip çıkarım. Köyüme laf konuşturtmam. Hani ülkeme de de köyüme de de laf konuşturtmam.
Mesela köyünde en çok neye dikkat edersin köyde?
Köyümün en çok neyse geleneklerimiz, göreneklerimizi çok kayboldu diyorum. Şu çöp meselesine çok kızıyorum. Bir de köyümü terk edenlere çok kızıyorum. Çok terk etmem.
Çöp meselesinde ne yapıyorsun mesela?
Çöp meselesinde işte gençleri eğitmeye çalışıyorum. Yerlere atmayalım diyorum. Bak bu köy size kalacak, bu vatan size kalacak diyorum. Yapma oğlum diyorum. Bak temiz olalım diyorum. Yapmam diyorum. İşte onlarla uğraşıyorum. İki senedir onun mücadelesini veriyorum. Çocuğum yok. Arkamda tüfek yapanım yok. Beş kardeşiz. İki, iki kız, üç oğlanız işte. Hepsi İzmir'de. Ben burada kaldım. Ondan sonra ben İzmir'de ben yapamam ama ben oralarda. Ben, ben burada herkese laf atmayınca duramam ben.
Senin yaptığın o kadar çok iş var ki.
Çok çok işte.
Neler yaptın bana bir anlat bakalım. Sen Afrin'e de yetişmişsin buradan.
Vallahi Afrin'e de yetiştim işte, Afrin'e o şey Mehmetçik şeyinde. El, el yapıyor dedim, biz ne dururuz dedim. Kafamdan bir çuval un alayım dedim. Ben bir ekmeğe başlayayım dedim. Apollo'da anons ettirdim. İşte toplandık. Üç gün ekmek yaptım. Üç gün ekmek yaptık, sattık. Gari elime şey aldım. Ev ev dolaşıyorum, şirket şirket dolaşıyorum, para topluyorum, topladım. Karakola jandarmayla gittik, yatırttım parayı şeye, devlete. İşte, işte onlarla uğraşırım ben. İki üç gün bir daha
Ne kadar topladınız o zaman hatırlıyor musun?
on beş bin sekiz yüz beş lira.
on beş bin sekiz yüz beş lira.
sekiz yüz beş lira. <laughs> Ama o dedi benim beş liraya üstünü tamamlayayım dedim de komutan dedi ki tamamlamayalım teyze dedi, hani küsüründe desem daha inandırıcı olur dediler.
beş lirası da var.
O sene gari baklava yaptım, sattım. on beş yirmi tane baklava zinisi. Askerlere iki kurban parası alıverdim. İki kurban kesiverdim askere karakola.
Muhtar azası olmak nereden aklına geldi?
Ben muhtarlığı ben yıllardır düşünüyordum da amcan gönlü olmazdı. Ben muhtar çok kıskanırdı.
Kıskanıyor muydu amca?
Bizim e, süpürgemiz bunlar, ak süpürge deriz biz bunlara. Bunu bağdan yollar geliriz, kurudurum. İşte ben bunu bağlayacağım şimdi. Kapılan oyunu süpürürüz. Ben bundan vazgeçmem. Ondan bundan vazgeçmem.
Çocukluğundan beri bağlar mısın böyle süpürge bağlar mısın?
Bağlarım ya, bağlarım, bağlarım. Ama böyle tahta süpürgem falan yok.
Şimdi ben de şeyden hatırlarım. Normal pazarda satılan normal süpürgelerimiz var ya.
Tahta da tahta süpürge.
Çalı süpürgesi diyorlar işte. Onu kullanırdım. Annem bana derdi ki o eskimesin.
Ha, bunu kullan derdi.
Bunlardan evet pürenlerden falan yapılırdı.
<laughs>
Bunu da süpür derdi bana da.
Ha, bunlar, bu, bu iyi oluyor abla, bu, bunlar iyi oluyor.
Sokağa böyle süpürtürürdü bana da.
Ben bunu geçen işte getirdim sırtımda.
Ondan sonra çektirdim birine. İşte bunlar böyle uğraşın Şehriban'ım ve işte ne yapayım işte bunlar.
Her yaz topluyorsun bunları yazın değil mi? Belli bir zamanda olur değil mi?
Yazın zaman oluyor ama bu her zaman olmaz. Bu Temmuz'un sonunda olur.
Tabii yazın.
Şu Temmuz'un on beşinde olur. O, o farklı.
Ha, bu başka.
O farklı, o farklı. O e, bunun o da ot süpürgesi dedim ama bunu evleri süpürdük biz, ev, ev.
Bunun adı ne? Neden kızardı annen sana?
Radyo dinlettirmezlerdi. Ben radyoyu çok severdim. Kitabı çok sever. Kitap okumasını çok severdim. Çünkü bana aşık mısın diye okup durun, diye deyip durun. Saklı saklı.
Kitap okuyorsun, aşık mısın?
Kitabı, kitap okurdum. Çok kitabı severdim ben.
Ay.
Yorganın altına saklanırdım. Soğuk evlerde kitap şeyin altında kitap okurdum. Çok severdim. Radyo nereye giderse arkamda dolaştı. Ona kızardı anam işte. Onda, onda, o da öyle bir şeymiş işte. Bura mezar okulumuz da şuraydı. Anam ekmeği ölerdi. on dakika teneffüs olurdu. Oradan koşarak gelirdim. Anam ekmeği pişirirdim Hatice. Tekrar o sınıfa giderdim. Bura bizim mezardı, bu yol vardı.
O teneffüs arasında ekmeği çevirirdiniz, pişirirdiniz, giderdin tekrar.
Yine giderdim. Öyledir ama yine giderdim.
Gelmezsen annen kızar mıydı?
Uyuklardı. Uykumuz gelirdi ocak başında. Uyuyup durmadı kafamıza bir okla vuruverdi. Ha uyusak olmaz mıydı? Ha? Yüce dağ başına yağan kar idim, kar idim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridim, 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 oy eridim. Evvel yarın sevgilisi ben idim, ben idim. Şimdi uzaklardan bakan el oldum, el oldum, el oldum, el oldum, oy el oldum. Yüce dağ başına yatmış, uyumuş, uyumuş. Elay gözlerini uyku bürümüş, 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 oy bürümüş. Evvel küçük idi, şimdi büyümüş, büyümüş. Uzaklardan bakan el oldum, el oldum, el oldum, el oldum, of el oldum. Şimdi Uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, of ben oldum.
En çok neyi yapmak isterdi muhtar olsaydı?
Her şey yapardım. Sözümü tutturdum. Bana diyorlar işte illa ol da oy verelim diye, bakalım bir daha seçimlerde ne olur.
Olacaksın mı?
Bakalım.
Ben burada olsam veririm sana oy.
<laughs> Düşünüyorum bakalım vallahi, bakalım nasıl olacak. Ömrümüz varsa daha üç sene var. Gençler evlenemedim, onlara üzülürüm, evlenseniz ne durursunuz.
Arabuluculuk yapar mısın?
Yapacağım da şu o zaman değil ki ama şimdi herkes kendi buluyor. Belki konuşamayan oğlanlar kalıp gider yazık. Üzülüyorum.
Konuşamayan oğlanlar kalıyor evde.
Ben kaldı kaldı ben kaldı.
Şimdi Emine teyzenin yaptığı yine güzel şeylerden, özel şeylerden bahsedeceğiz. Sohbetin arasında konuşurken söyledi, ben de tattım, harika da lezzeti var. Bu nedir Emine ablacığım?
Bu bizim buna karaerik deriz. Bunu çekirdeğini ayırdım, yıkadım, şeker döktüm, kaynattım beş dakika. Ondan sonra buna ileğine koydum, üstünde tülbentle kapattım. Bu da güneş şeyini çekti, suyunu.
Ne kadar kalıyor?
on gündür falan burada.
on gündür burada.
on gündür burada. Suyunu çekti, ben bunu el makinesine çekeceğim. Marmelat olacak. Güzel oluyor kahvaltılarda. O Ha.
Çok hoş. Tadı inanılmaz güzel olmuş.
Onu ediyor, erik marmelatı diyoruz biz buna. Bizim kara eriğimiz bu. İşte bunlar yap, yaptım. Bunlar Ha, Güneşe böyle koyuyorsun.
Şekerle beş dakika kadar kaynatıyorsun. Güneşe bırakıyorsun, o suyunu çekiyor. Sinek böcü börtü girmesin içine değil mi? Toz girmesin diye.
Böyle kaynatıyorsun adam işte, böyle ediyorsun işte.
Sonra geçireceksin makineden. Kıyma makinesi gibi şey.
evet, Kıyma makinesi, ondan sonra marmelat oluyor işte. Ekmeğe sürüp yiyoruz işte.
Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar zincire, kırarım zinciri, giderim yare. Ormanlardan aşağı aşağı gezerim, nazlı yâri kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur, nazlı yarın hayali karşımda durur.